Dürbününü aldın mı yanına Çakıl? Ya ne kadar şanslısınız ki bak balıkçı abimiz pinterini tamir ediyor. Gelin bakayım pinteri görün. Ben e, Profesör Mustafa Sarı. Arkadaşlarım İstanbul'dan geldiler. Onlar da bugün benim misafirim. Ona basın gelin. Evet, sonra buraya basıyorsunuz. Gelin. Sonra buraya. Şu sağdaki kıyıdan gelin. Bu sazlar tam böyle sulak alanlarda, longozlarda falan olan sazlar. Bakın yuvarlak. Burası Kocasu Çayı. Yani Uluabat Gölü, Kuş Cenneti Gölü, Nilüfer Çayı ve bu, bu bölgedeki daha bir sürü akarsu birleşiyor ve tam bu boğaza girmeden önce Kocasu Çayı'nı oluşturuyor. Yani nehir şimdi böyle geliyor. Bakın tam nehrin denize karıştığı yerde dalgaların kırıldığı yeri görüyor musunuz? Oraya kıyı oku deriz. Şimdi şu tarafa doğru gidelim, denize bakalım. Bu yetişkin bir sülünez, iki kabuklu. Bak bu onun yavrusu, yavru bir sülünez. Bu da. Bu da bir salyangoz. Bunlar çakılı.
Teşekkürler.
Cam balığımız Marmara Denizi'nde yol alırken arkadaşlarıyla beraber birden mıknatıs gibi çekildi. Önce korktu, telaşlandı, sonra heyecanlandı. Evet, ana yurda geliyorum dedi. Ana yurda ulaştık dedi. Ve böylece şu mansaba girdi, şu derenin ağzına geldi. Burada iki hafta, üç hafta kadar beklediler. O esnada hiç beslenmediler. Hiçbir şey yemek gelmedi akıllarına. Vücut iyon dengesi sağlanınca birden bir enerji geldi onlara. Hadi gitmeliyiz dediler. Cam balık, mutlu cam ve çılgın cam nehir boyunca ilerlemeye başladılar. Bir tane kurbağa bile yok etrafında. Nasıl olsun? Bakın kendi içinde akarken bulana bulana akıyor. Kokuyu alıyor musunuz? Cam balık e, kurbağayla, yaşlı kurbağayla arkadaş olup böyle bir yere geliyor. İnekleri görüyor, kenarda oynayan çocukları görüyor.
Cam balığımızın ana yurdundayız. Okyanustan çıktı, sekiz bin kilometre yol geldi. Minicik bedeniyle inanılmaz tehlikeler, badireler atlattı. Ama en sonunda genlerine kodlanmış olan ana yurduna ulaştı. Burada şimdi büyüyecek, yavaş yavaş gümüş yılan balığına dönüşecek. Haşmetli bir gümüş yılan balığı olacak. Neslini devam ettirmek üzere geldiği yere, doğduğu yere, okyanusa geri dönecek. O da orada yavrular yapacak ve onun yavruları da tekrar buranın yollarına düşecek.